on yedi yaşıma geldiğimde ise üniversiteye başlama heyecanıyla doluydum elbette. Yurt dışında okumak istiyordum. Fakat akranlarım Amerika'da ve Avrupa'nın gelişmiş ülkelerinde okumak isterlerken ben gözümü Hindistan'a dikmiştim. Hindistan'la alakalı beni çeken çok büyük, e, duygular vardı ve bir kültür şoku yaşamak istiyordum. Hindistan'daki ilk yıllarımda insanlarla ortak noktada buluşma açısından çok büyük zorluklar yaşadım. Aynı kafa dengi insanları bulmak çok zordu. Ben de kendime hobiler edinmek zorunda kaldım. Müzik aşkı beni sardı ve gitar öğrenmek istedim. Gitar öğrenme yolculuğunu tabii ki bulunduğum bölgede bir gitar kursuyla sürdüremezdim. Çok kurs yoktu etrafımda. Ben de Türkçe YouTube'da aramalar yaptım. Hiçbir video görmedim. Aslında YouTube'a kullanıcı olarak girmem ilk böyle başlamıştı o yıllarda. iki bin dokuz yıllarından bahsediyorum. Bu videoların, ders videolarının Türkçe versiyonlarını çekip yüklemeye başladım. Gördüm ki video formatı makale formatından daha büyük gelecek vaat ediyor. Ee, bunu görmemin sebebi ise bu basit gitar videoları benim makalelerimden on kat, yirmi kat daha fazla hit alıyordu. Ben de bunun üzerine Bilgi Bizden isimli web sitemi bir YouTube kanalına dönüştürmeye karar verdim ve iki bin on bir yılında YouTube'a ilk defa giriş yaptım. Yazılım mühendisliği kariyerim gayet iyi gi-, gidiyordu fakat bir yandan da videolar yüklemeye devam ediyordum. YouTube'un yazılım mühendisliğindeki maaşımın üçte birini karşıladığını fark ettiğim an ben de bir şeyler attı ve yazılım kariyerime ara vermek istedim ve YouTube'a tam zamanlı geçiş yapmak istedim.